Tarım Analiz'den merhaba, ben İrfan Donat. Bugün gündemden uzun süredir düşmeyen bir konuyu konuşacağız. Kırmızı et fiyatlarını. Bu hafta biliyorsunuz enflasyon verileri de geldi ve Merkez Bankası'nda dikkat çektiği konulardan bir tanesi kırmızı et fiyatlarındaki yüksek seyirdi. O yüzden fiyatlar neden düşmüyor? Neden e, hayvancılık politikasında bazı taşlar tam yerine oturmadı? Nerede yanlış yapıyoruz? Bunları konuşacağız. Konuğumuz Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı Fazlı Yalçındağ. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi Ramazan'dayız ama ne Ramazan, ne Kurban Bayramı, ne yaz dönemi.
Evet.
Aslında hep bunlar öne çıkartılıyor fiyatların artışında ama yılın geneline baktığımızda ya da geçtiğimiz yıllara baktığımızda kırmızı et fiyatları hep gündemde.
Evet.
Şimdi bir taraftan hayvan ithalatı devam ediyor. Diğer taraftan yem tarafında yine yüzde elliye yakın bir e, ithal, ham madde noktasında ithalatımız söz konusu.
Daha fazla.
Daha fazladır, belki artmıştır.
Yüzde yetmiş seksenlerde diye biliyorum.
Ee, işte spermasına, ilacına kadar birçok ürünü de ithal ediyoruz ve ithalata dayalı bir üretim politikası olunca muhtemelen karşımıza bu tablo çıkıyor.
Ham madde.
Şimdi nerede yanlış yapıyoruz? Biraz genel bir soruyla başlayacağım ama sonrasında zaten detaylara gireceğiz.
Şimdi e, İrfan Bey, bugünün meselesi değil. Öncelikle onu söylemek isterim. iki bin dokuzda e, verilen sinyallerin devamı. iki bin onda ne oldu? Ondan sonra da hemen her sene sizin de ifade ettiğiniz gibi sürekli et fiyatları, etin bulunduğu, bulunmadığı, üretimi vesaire bunlar hep konuşuldu. İşin temelinde beslenme alışkanlıklarımızın değişmesi yatıyor. Benim bu işe başladığım zaman ülkemizde et tüketimi yüzde doksan beş oranında küçükbaş hayvan etinden karşılanıyordu. Hani her şeyde bir kabahatli buluyoruz ya, hı hı. Et meselesinde de bazen Sayın Bakanımız bizi kabahatli ilan ediyor. Ee, büyük mağazacılık sistemi ortaya çıkıp da sergileyerek satış usulleri gelişince et tüketimi küçükbaş hayvandan süratle büyükbaş hayvan tarafına doğru yöneldi. O günlerde de biliyorsunuz bizim Avrupa Ekonomik Topluluğu o günkü adıyla kurulduktan sonra ellerindeki ineklerin ürettiği süt tükettiklerinden fazla olduğu için ya o inekleri kesecekler ya bizim gibi üçüncü ülkelere pazarlayacaklardı. E bizim de o günü yönetenlerimiz doğru bir kararla o hayvanları Türkiye'ye getirmişler ve ülkenin Marmara bölgesi, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesinde bu hayvanlar yerleşmiş. Yıllarca da Türkiye'nin et ihtiyacını da süt ihtiyacını da karşılamış. Ama bugünü karşılayacak durumda değil.
Yani biz baştan bir kere stratejimizi yanlış koymuşuz. Büyük başa kayarak onu, onu kastediyorum.
Yok. Evet, evet, evet. Çünkü Avrupa'da bu iş nasıl yapılıyor?
Yani küçük başı kenara bırakıp
Avrupa'da elhamdülillah Müslümanız. Domuz eti yememiz günah ve yasak dinimizce. Avrupalı etinin yarısını domuzdan karşılıyorsa yarısını da büyükbaş hayvandan, çok az bir kısmını da küçükbaş hayvandan karşılıyor.
E, bu sıkıntı e, hallolmadı. Şu anda küçükbaş hayvanın tüketimdeki payı yüzde on beşlerde falan. iki bin dokuzda da aynı şeyle karşılaştık. Küçükbaş hayvan fiyatları süratle yükselince, aslında gözden kaçan bir e, konu bu. Sektörün e, diğer enstrümanlarını da tetiklemiş oluyor. Ben aynı şeyleri yine yaşayacağımızı düşünüyorum.
Peki bu noktada bu aslında göz göre göre geldiğimiz nokta. Yani bunu tahmin etmek için kahin olmaya gerek yok.
Evet.
Ya da ne bileyim çok uzun vadeli böyle projeksiyonlara gerek yok. Zaten iki bin sekiz iki bin dokuz döneminde yaşadığımız krizde bu noktaya geleceğimiz üç aşağı beş yukarı belliymiş. Ya da bunun daha gerisine bakarsak aslında
Ya o zaman çok e, kestirmeden hallolabilirdi İrfan Bey. Yani o günü e, biz konuşmaya başladığımız zaman ki ifade edenlerden bir tanesi de benim bir kahvaltı e, sofrasında bilgi alışverişi yapmak için e, o günün Tarım Bakanı Sayın Doktor Mehdi Eker Bey bizi topladığında, yani acilen besilik dana, biz besi materyali diyoruz buna, buna ihtiyacımız var. Bu ithal edilmezse ileride et ithal etmek zorunda kalacağız dedik. E, ve sonuç et ithalatına kadar gitti.
geldi.
O günü e, yani çok seri bir müdahaleyle belki o günü ateş söndürülebilirdi. Bugün ne yapılacak? Bunun için de bakanlığın çok güzel çalışmaları var. Ama akşamdan sabaha netice alınacak şeyler değil. Yani mevcut e, hayvan profilimizin içerisindeki kombine ırk ve etçi ırkları artırmaya yönelik çalışmalar var ama biz bu problemimizi halletmiş pozisyonda değiliz. Halledene kadar da besilik dana ithal etmeye mecburuz. Bu ne ayıp ne de başka bir şey. Bu bizim gerçeğimiz. Bunun zamanında gelmesi lazım. Şu günkü sizin de biraz önce söylediğiniz gibi yani yılbaşından bu tarafa görülen fiyat hareketinin nedeni de e, üreticinin ihtiyacı olan besi materyalinin zamanında ithal edilemediğinin e, sıkıntısı piyasaya bugün yansıyor.
Peki orada bir şeyin tespitini yapalım. Şimdi bu da ayrı bir tartışma konusu. Geçtiğimiz günlerde e, Sayın Bakan da açıklama yaptı. İşte birincisi Türkiye'nin büyük başta olsun, küçük başta olsun. Daha çok büyük baş şu anda e, kırmızı et politikamız, e, hayvan varlığı yeterli mi?
Başta da problem var.
Bu bir. Çünkü daha önce
Bir kere hayvan varlığımızın ne olduğunu bilmiyoruz İrfan Bey.
daha tespiti noktasında sıkıntım var diyorsunuz.
E yok yani şimdi sektör temsilcisinin görüşüyle e, kamu otoritesinin e, açıkladığı rakamlar birbiriyle örtüşmüyor. Zaten en ana problemlerden bir tanesi de bu. Bunun için de son dönemde çıkarılan bir e, küpe affı, yeniden kayıt vesaire bunlar e, oluştu. Yani e, bu devletçe de malum olan bir şey. Zaten e, ilan edilen gibi bir şey olsa biz bunları konuşmayız.
Yani istatistik noktasında bir sıkıntımız var.
Yani.
Ama en azından e, kırmızı et tarafındaki üretime bakarsak yıllık üretimimiz bir milyon yüz elli bin, yüz yetmiş bin tonlar civarında.
Evet. Evet.
Ama tüketime bakıyoruz bir milyon üç yüz bini aşıyor.
Evet.
Buradan çıkan sonuç kabaca Arz, talep arasında bir dengesizlik var.
Daha da aşağı. İrfan Bey, insanların beslenme alışkanlıkları değişiyor. Ete olan talep artıyor. Ülkemizde biz sadece ülkemizdeki insanları, vatandaşlarımızı beslemiyoruz. otuz milyon da turist ağırlıyoruz. E, ona karşılık üç dört milyon da e, mülteci, göçmen barındırıyoruz ülkemizde.
Göç aldı.
Yani ihtiyaçlarımız artıyor. E, Avrupa'ya bakıyorsun, bizim iki katımız et tüketiyorlar. Bir de biz o seviyeye gelirsek ne olacak?
Şu anda bizim kişi başı kırmızı yıl on beş on altı kilogram kişi başı yıllık et tüketimimiz, kırmızı et tüketimimiz.
on beş kilogram civarında kırmızı et, evet, evet, kırmızı et tüketimi. Aşağı yukarı yirmi kilogram civarında da beyaz et tüketimimiz var. Toplam et tüketimimiz kişi başına otuz beş kilogram civarında.
Peki yine e, Sayın Bakan'ın açıklamandan yola giderek söylüyorum. Şimdi diyor ki kendisi burada hayvan açığımız yok ama bir spekülasyon var, söz konusu. Nereden çıkıyor bu yani? Spekülatörlerde var mı? Bu fiyatı suni olarak arttıran bir piyasada, tırnak içinde söylüyorum, lobi mi var? Nasıl oluyor bu iş?
Şimdi bakın İrfan Bey, aile işletmesi diye bir şey neredeyse kalmadı.
Küçük aile işletmeleri Türkiye'de
Kalmadı diyebiliriz. Aile işletmelerinin pozisyonu neydi? Genelde kendi ineğinin yavrusunu besleyen, kendi tarlasının kenarındaki otu kaba yem olarak kullanan bir üretici kesimimiz vardı. Bunlar yok artık. Bunun yerine işte üç binlik, beş binlik, binlik, on binlik daha fazla e, büyük işletmeler e, şu anda Türkiye'de e, çalışıyorlar besicilik üzerine. E, bunlarla da bir esnaf ya da bir esnafın tedarikçisi olan toptancı kasap dediğimiz ne kadar pazarlık etme şansına sahip. Siz bir tane çamaşır makinesi almak için çamaşır makinesi fabrikasıyla pazarlık yapabilir misiniz? Yani hem esnaf hem esnafa tedarikçilik sağlayan kesim büyük üreticinin iki dudağı arasındadır. Onlara da bir şey söylemiyorum. Profesyonel davranıyorlar. Sonuçta talep edilen bir şey varsa, arz da onu karşılayacak düzeyde değilse tabii ki fiyatını isteyecek. Ama bir de vatandaşın satın alma gücünü de hesap etmemiz lazım. Nereye kadar yükselecek? Vatandaş ne kadar alabilecek? Kasap esnafı dediğimiz insan nedir? elli altmış kilogram et satıp evini geçindirmeye çalışan bir esnaf kesimidir. Herhalde bizi böyle günlük üç yüz beş yüz kilogram et satan işletmeler olarak gören gözler var ki her şeyde esnafı kabahatli çıkarmaya çalışıyorlar. Ben altını çizerek söylüyorum.
belki de o tarafta zincir marketlere bakmak lazım.
Yani
üç yüz beş yüz kilo olduğu zaman o iş biraz daha zincir market ya da ulusal uluslararası marketlere dönüyor.
yani şimdi marketlere baktığımız zaman market bir kalemden zarar etse ne olur İrfan Bey? Bin çeşit mal satıyor. Kasap dediğin adam ne satıyor?
Kırmızı et satıyor, yanında da beyaz et satıyor. Başka üçüncü bir alternatifi yok ki. Adam bunlardan zarar ettiği noktada evini nereden geçindirecek? Bir de aldığını ödemezse bir daha nasıl alacak? Bunun hesabını yapmak lazım. Anlaşılamadığımız noktalardan bir tanesi de bu. Oradaki markette bin kalem mal var. Ve bir de bir takım tedarikçiler var. Bunlarla özel anlaşmalar yapıyorlar. Efendim senenin şu ayında bana bu paradan bu kadar mal vereceksin. Mesela beyaz et sektöründe falan bunu yapıyorlar. Adam on bir ay fabrikanın istediği alım satış politikasıyla mal alıyor. Bunun içerisinden bir ayda kendi politikasıyla mal alıyor. Ve o zaman da işte ilana çıkıyor. Sokaklardaki billboardlara çıkıyor. Ama her halükarda işin hedefi olarak gösterilen kesim bizim küçük esnaf ve sanatkar. Anlayamıyoruz yani bizim de kimin ne hesabı var. Bu, bu kadar üzerimize yüklenilmesinin nedeni nedir?
Şimdi ben Kadıköy'de yaşıyorum. Orada devamlı gittiğim kasaptan daha dün uğradım. Kıymanın kilosu kırk kırk bir lira.
E normal.
Yağına değişiyor. Ee, kuşbaşı da kırk beş kırk altı lira arasında değişiyor.
Normal. Normal.
Ee, şimdi tabii normal derken hani vatandaşa göre normal değil.
Hay aldığımız paraya göre normal.
Ha, satış fiyatı için
İrfan Bey, oturalım hesabını beraber yapalım. Yani adam
yılbaşından bu yana ne kadar arttı et fiyatları, kırmızı et fiyatları? Yani kıyma ve kuşbaşı tarafında.
yani yılbaşından bu tarafa yaklaşık yüzde on beşe yakın bir artış var. Ama bakıyoruz ya enflasyon yüksek çıkar, kabahatlisi kırmızı et. E, olmaz ya, bu da bu kadar da değil yani.
Şimdi orada herkes de işte üreticiyle konuşuyoruz. Üretici kendine göre haklı. Çünkü diyor ki benim maliyetlerim her geçen gün artıyor. Yem ithal, ee, birçok şey ithal.
Ona da değinelim İrfan Bey, ona da değinelim. Adam gitti danayı aldı. Hı hı. Verdi beş altı bin lira civarında bir parayla alıyorlar. beş altı bin lira civarında. iki bin iki bin beş yüz lira da buna yediriyor. Ne oldu? sekiz bin beş yüz lira. Ya da sekiz bin lira. beş yüz lira da e, şu bu ihtiyaçları var, veteriner şeyi var, bakımı var vesaire, şusu var, busu var.
Veteriner bakımı, ilacı, şusu busu.
E, ne oldu? sekiz bin beş yüz dokuz bin lira. E, hayvanı kestirdin, üç yüz kilo geldi. Adama maliyeti ne bunun? Bunun kazananı kim? Yani burada etin satış noktasında değil problem. Ülkede doğru bir şekilde üretmekten geçiyor her şeyi. Ben sizinle daha önce yaptığımız programlarda da konuştum. Yani her şeyi dışarıdan alarak beslemenin sonu yok.
İthalata dayalı bir üretimle maliyetleri biz aşağı çekemiyoruz.
E, tabii yani, tabii, tabii yapılacak şeylerden bir tanesi bizim mevcut küçükbaş hayvan sayımızı altmış milyonlu rakamlara çıkartmak.
Bunu gördük zaten sabit olarak.
Niye bunu bu kadar önemsiyorsunuz derseniz, küçükbaş hayvanın parası bulunduğu yerde kalır. Büyükbaş hayvanın parası da yeminin yüzde sekseni yurt dışına gider. E, hayvanın yüzde ellisi yurt dışında bağlantılı dövizle alıyorsun. Bir tanesi direkt kendi ekonominin içerisinde kalıyor. Bir tanesi yurt dışına bağımlı.
Küçükbaş noktasında kesinlikle sonuna kadar katılıyorum. Önemli olduğunu da herkes farkında.
Evet.
Aslında bu sektörün tamamı için genel kanı herkes aynı şeyi söylüyor. Küçükbaş hayvancılık tarafı ihmal edilmiş, bu tarafa ağırlık verilmesi gerekiyor. Herkes hemfikir ama teoriden pratiğe geçmesi noktasında ben o kadar kararlı ya da iradeli adım atıldığını şahsen görmedim. Bir gazeteci olarak söylüyorum bunu, gözlem olarak söylüyorum.
E nasıl kalır ki İrfan Bey?
Çünkü teşvik desteklemeler noktasında hep büyük başa var ilgi.
Türkiye'nin yüzde doksan beşi şehirli, köylü yok ki.
O da ayrı bir...
Bütün köyler mahalle oldu. Nerede yapacaksınız? Gelin gidelim bakalım kim izin veriyor.
Şimdi bu arada sözünüzü kestim. Mecliste de bir e, kom, e, üretim reform paketinde meralarda konuşuluyor. Meraların geleceği de bu arada tehlike altında.
Evet.
Hani biz küçükbaş hayvancılık konuşuyorsak eğer bu işin olması gereken yeri meralardır. Özellikle Türkiye'nin iklim coğrafi yapısı yayılması için.
Evet. E yayılacak tabii. Tabii.
Ama meraların da
Bir de doğru bir et çeşididir. Büyükbaşa ne verirsen onu yer, küçükbaş da neyi beğenirse onu yer. Doğru bir et çeşididir.
etin kalitesinde de önemli bir etken aslında meralar bu noktada.
E tabii. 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 Tabii.
Ama bu arada da bunların belki imara ya da sanayi açılması riski var.
Tabii. Ya, yani bakın iki bin dokuzdan bugüne kadar yaklaşık iki kattan daha fazla bir küçükbaş hayvan adedinde artış oldu. Biz bunu çok büyük bir memnuniyetle değerlendiriyoruz ama çok daha fazla artması lazım. Allah aşkına bir de biraz önce fiyatlar telaffuz ettiniz. Bu arkadaşlarımıza bir kilogram etin kaça mal olduğunu bir anlatalım. Bir de yani bakın siz yirmi sekiz lirayla otuz lira arasında karkas şey var, alım fiyatları var Türkiye'de.
Kaça mal oluyor?
Karkas nedir? Hayvanın kesilip başı, derisi, iç organları çıkarıldıktan sonra kalan kısmı. Ankara'da, İstanbul'da biz eti karkas olarak alırız. Canlı hayvan alıp kestirmek ya da et kilosu diye tabir edilen alışveriş sistemiyle almayız. Bize satan insanlar alır. Aldığımız bu etin içerisinde, hayvanın karkasının içerisinde kemiğini ayırdığımız zaman yüzde yirmi civarında cinsine ve cinsiyetine göre değişkenlik arz etmekle birlikte bir kemik yapısı vardır. Bunu kaldırır bir kenara koyarsınız. Bunun parasal karşılığı yaklaşık yedi lira civarındadır. Ortalama yirmi dokuz lira deyin, koyun yedi lirayı üstüne, ne oldu? otuz altı lira değil mi?
Hı hı.
Nereden baksanız bir kilogram ete isabet eden bir kira işletme masrafı beş lira olarak karşınıza çıkar. Ne oldu? kırk bir lira. Bir de bunun katma değer vergisi var. Yazar kasaya bastığın zaman devlete ödüyorsun. Yani esnaf maliyetine sattığı halde geçip ortalıkta bir de suçlu ilan ediliyor. Şu paraya mal ediliyor diye de laflar duyuyoruz.
İnanın o hesabı kim yapıyor, kime yaptırılıyor merak ediyoruz. E çağırsın yetkililer de bize, beraber yapalım bu hesabı da. Niye esnafı suçluyorsunuz? Yani esnaf ne yapmış da suçluyorsunuz?
Peki bu geçtiğimiz arada, geçtiğimiz yıl içerisinde bir tavan fiyat uygulaması gündeme geldi. Yine Sayın Bakan tarafından otuz iki lira kıyma, otuz dört lira kuşbaşı.
Ya o olmaz. Neye göre İrfan Bey, Allah aşkına nereye göre?
O hesaplama yapılmadan mı bu?
Hakkari'ye göre mi? Sivas'a göre mi? Malatya'ya göre mi? Sinop'a göre mi? Yoksa İstanbul'un Beyoğlu'suyla Kadıköy'üne göre mi? Her yerde ayrı bir işletme maliyeti var. Bakın her şeyden önce biz müşterimizin damak zevkine göre et alır, et satarız. En önemli nokta bu. Benim bir müşteriyi iki defa küstürme diye bir hakkım yok. Çok samimiysek gelir ikaz eder. İkincisinde asla dükkandan içeriye bir daha girmez. Ne oldu? altmış kilogramlık satışın elli dokuz kiloya, elli beş kiloya, elli kiloya, otuz kiloya indiği zaman dükkanı kapatmak zorunda kalacaksın. Belki de gidişat ona doğru gidiyor. Şimdi deniyor ki bu fiyat artışlarını biz aylar önce böyle bir şeylerin olacağını yetkililere ilettik. Çünkü e, kesim süresinde bir uzama, hayvanda bir yağlanma, bir takım şeyler gördüğümüz zaman bizi nelerin beklediğini anlayabiliyoruz. Dedik ki bir sıkıntı var. Bu adamların sıkıntısı neyse öğrenin, sorun, ona göre de bir çözüm üretin. Yoksa bizi ileride sıkıntı bekliyor. E, geldiğimiz noktada sıkıntı ne oldu? İşte o yılbaşına doğru yirmi dörtlü yirmi beşli rakamlardaki e, fiyatlar geldi yirmi dokuzlu rakamlara kadar tırmandı. E, kuzuda da öyle. yirmi yedi yirmi sekiz liralı rakamlar geldi. Şimdi şu anda otuz yedi otuz sekiz liralı rakamlara. E, ben alamıyorum ki, vatandaş benden nasıl alacak?
Peki bu noktada Et ve Süt Kurumu devreye girdi.
Evet.
İthalat devam ediyor. Canlı hayvan tarafında da ithalat devam ediyor.
Evet.
İşte o da ayrı bir tartışma konusu. Orada ithal edilen hayvanların şekli, şemali, kalitesi de zaman zaman tartışılıyor. Zaman zaman üreticilerden bize bize ulaşıyorlar. Ee, sipariş verip hala ahırı boş olanlar da varmış.
Evet. Teslim süresinde bir takım sıkıntılar yaşanıyor.
Orada da galiba sistem tam işlemiyor mu?
Evet. Teslimde bir takım gecikmeler yaşanıyor. Zaten de e, olayın bu hale gelmesinin bir nedeni de bu. Şimdi geçtiğimiz e, yıllarda, yani iki bin on iki iki bin on üç yılında e, dışarıdan beslenecek erkek dana ithalatı yasaktı. Artık yerli çıkan dana da tesisleri doldurmaya yetmiyordu. İşin bir problem noktası da zaten bu. iki bin on dörtte açıldığı noktada Türkiye'de ne kadar insan varsa yurt dışına gitti dana almaya. Yurt dışına gidince orada da fiyatlar yükseldi.
Ama bu doğal bir sonuç. Yani siz iki sene bir işi kapatırsanız, ondan sonra da açarsanız buradan o kadar insan gider ve oradaki fiyatlar da tabii ki yükselir. Halbuki hiç kapatılmasaydı, çünkü Türkiye'nin et problemi halledilmemişti. Niye kapatıldı bilemiyorum ama sürekli karar merciini yanıltan bir takım şeyler var. Demek ki bilgi kaynakları var. Bunu başka türlü bir şey anlamıyorum ben bundan. E burada da şimdi adam parasını yatırmış, pulunu yatırmış, hayvanını bekliyor. Şubat'ta gelecek hayvan, Mart'ta gelecek hayvan. Sanıyorum daha yeni bir yirmi beş binlik bir parti geldi. Bu ay sonuna kadar da yetmiş bine ulaşacakmış gelen rakam. Şimdi bu fiyatlar böyle yurt dışında, herkes birden yurt dışına gidince artınca e, bakanlık da dedi ki bunu devlet eliyle ithalatı yapıp üreticiye dağıtacağım. Bir noktadan alım yapıp bir noktadan dağıtacağım. E, ilke olarak doğru bir şey. Ama işlerse zor işliyor.
Peki bu noktada yine geçtiğimiz aylarda e, bakanlıktan yapılan açıklama vardı. Özellikle kasaplara ya da işletmelere et tedariği noktasında Et ve Süt Kurumu'ndan uygun maliyetle, çünkü siz dediniz ya işte maliyetler yüksek, bize gelişi zaten bu fiyat diye, daha uygun maliyetle tedarik edeceğiz denildi.
Evet. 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 Evet.
Orada peki durum nedir?
Şimdi öncelikle bir kalite sorunu var. Bir.
İthal edilen ürünlerden bahsediyoruz.
Evet. İkincisi kesim standardında problem vardı. Yani neredeyse yağlı kesim şeklinde çıkan bir yapı vardı. Onu Et ve Süt Kurumu'nun yetkilileriyle görüştük. Aşağı yukarı halloldu diyebilirim. Daha sonra da tedarikinde problem var. Mesela şimdi açalım telefonunuzdan. Diyarbakır'a soralım. Oradan bir kasap bir tane dana alabilmiş mi Et ve Süt Kurumu'ndan? Ya da bağlansınlar bize.
Yok mu?
Yok. Adana'ya soralım. Yok. Erzurum'a soralım. Yok. Yani e, şimdi bir de bizde seçme hakkı ve şansı yok. E ben o eti müşterime satamayacaksam nasıl alayım da satayım ben o eti? Bir kere o eti alan adam kasap değil ki. Yani sonsuz bir saygımız var diğer meslekte olan insanlara da ama benim eti gördüğüm gözümle başkasının gördüğü göz farklı şeyleri görüyor. Ben müşterimin damak zevkine uygununu alıyorum. Yani Türkiye'de her şey günlük güneşlikse Allah aşkına şimdi hani bir hikaye var. Affınıza sığınarak anlatmak isterim. İki boksör ringe çıkmışlar, maç yapıyorlar. Bir tanesi fena halde hırpalanıyor.
Onun antrenörü her round aralığında diyor ki çok iyi gidiyorsun, maçı aldın, sen kazanıyorsun. Her round aralığında bunu söylüyor. Adam bitap vaziyette, ayakta duracak hali yok. Ya hocam diyor, peki beni kim dövüyor? Yani Türkiye'de her şey yerli yerinde de niye o zaman fiyatlar yükseliyor? Spekülasyon varsa kimse o spekülatör tutarsın kulağından.
Rekabet, rekabet, rekabet kurumu devreye girmesi lazım o zaman.
Niye yapıyorsun bunu diye sorarsın. Ama e, şimdi Sayın Bakanımızla toplantı yapıldığında iki sene önce e, bir tane büyük üreticimiz dedi ki biz dolara endeksli çalışıyoruz. Ne yaparsın adama? Ne söyleyebilirsin? Sen çalışma mı diyelim yani bu adam.
Süremizin de şimdi sonlarına doğru geliyoruz. Madem eti konuşuyoruz, aslında onun bir etkileşimi de süt tarafında yaşanıyor.
Evet.
Bugün TÜİK'in yine aylık bazda açıkladığı süt ve süt ürünlerine üretim verileri geldi.
Evet.
Şimdi e, Nisan ayına kadar, yani bahar dönemi süt üretiminin pik seviyeler, en üst seviyelerde olduğu dönemler olarak bilinir.
Evet.
Bunu tüm sektör zaten bilir ama Ocak'tan bu yana baktığımız zaman süt üretimine Ocak'ta yüzde sıfır nokta yedi düşmüş, Şubat'ta yüzde altı nokta altı düşüş var, Mart'ta dört nokta sekiz düşmüş, bugün gelen veriyle de Nisan'da yüzde beş nokta altı süt üretiminde düşüş var.
Evet. Bu neyi gösteriyor şimdi İrfan Bey?
İşte onu soracağım size. Ben biliyorum cevabı da size sorayım yine.
Et para ettiği için adam ineği kesiyor. Süt para etmiyor, ineği kesiyor.
Anaç hayvanlar kesime gidiyor.
E, yarın danayı nereden bulacağız?
Anası yoksa danası da yok.
Evet. Geçtiğimiz günlerde ben Et ve Süt Kurumu'nun genel müdür yardımcısı burada. Sayın Müsteşarımız orada, ben buradayım. Niye dedim dişi koyunları alıyorsunuz? Kesiyorsunuz. Askeriyeye veriyoruz. Askeriyedeki yiyen çocuklar bizim çocuklarımız değil mi? Tencere pişer, et pişmez. Niçin alıyorsunuz dedim bunu. Siz niye alıyorsunuz? O dişi koyunun eti pişmez. Allah onu yavrulasın, süt versin, yavru versin diye yaratmış. Ne zaman? Sütten, yavrudan kesildiği zaman kısır koyun diye tabir edilir. Beslersin, yağlanır. İşte kebap vesaire bu tür yiyeceklerde kullanılır. Siz onu normal haldeyken keserseniz koyduğunuz tencereyi pişirirsiniz ama içindeki et pişmez.
Anlıyorum. Son bir dakikaya girmişiz. Mevcut durum ortada. Önümüzdeki döneme yönelik olarak kırmızı et fiyatlarına nasıl bir seyir bekliyorsunuz?
Şimdi bakın piyasanın ihtiyacı karşılanırsa bundan ileriye doğru yükselmez ama bir şey daha söylüyorum.
Düşer mi ya da aynı mı kalır, yükselir mi?
Yani böyle yirmi beş yirmi altı liralı rakamlarda maliyetimizin olduğunu ifade etmişler. Bu hesabı çağırsınlar, lütfetsinler de e, birlikte yapalım. Bir esnafa etin maliyeti nedir?
Her e, fırsatta halkın önünde esnafı kimse hedef etmesin, böyle bir hakkı da yok.
Anlıyorum. Ee, teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün kırmızı et fiyatlarını konuştuk. Karmaşık bir konu. Sektör temsilcileri dertli. Hem üretici tarafında, hem kasaplar tarafında, hem tüketici tarafında alan için söylüyorum. O yüzden bu konu daha çok konuşulacağı benziyor. Önümüzdeki dönemde de bu, biz bu konuları işlemeye devam edeceğiz. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.